Türkiye Muay Thai Federasyonu tarafından Belarus'un Minsk şehrinde 3-11 Kasım 2019 tarihlerinde yapılacak olan Avrupa Muay Thai Şampiyonası'na katılacak sporculardan 750 Euro ücret istenmişti. Ücreti yatırmayan sporcular ise ne kadar başarılı olurlarsa olsunlar şampiyonaya katılamayacaktı. Bu duruma kayıtsız kalmayan Düzceli iş adamı Gökhan Kapoğlu, Dünya Şampiyonu Bediha Taçyıldız ve Buğra Erdoğan ile Avrupa Şampiyonu bir sporcunun şampiyonaya katılım ücretini ödeyerek sporcuların Türkiye adına Avrupa Şampiyonası'nda yarışmalarını sağladı. Konuyla ilgili açıklama yapan Muay Thai Doğu Marmara Bölgesi Başkanı Birol Aksu, Kapoğlu'nun federasyonun bütçesi olmadığı gerekçesiyle sporculardan istenen ücretlerin iş adamı Gökhan Kapoğlu tarafından yatırıldığını ve sporcuların turnuvaya katılabileceklerini söyledi.
Şimdi tüm sporculardan ödeneği olmadığı gerekçesiyle federasyonumuz 750 euro olan olmayan sporcuyu Avrupa Şampiyonası'na getiremeyeceğini belirtti. Sporcularımız tabii bu arayış içerisine girdiler. İki dünya şampiyonumuz var. Bölgenin iki dünya şampiyonu. Gitmemeleri olmaz çünkü muhtemel Avrupa şampiyonu bunlar. Cafer Gök var, muhtemel Avrupa şampiyonu. Bunda imkanı yok. Biz imkanlarımız ölçüsünde Bediha Taçyıldız'ın sponsoru bir iş adamımız hemen bu sporcuların şeylerini karşılayacağını, bedellerini karşılayacağını söyledi. Karşıladı ve bedellerini ödedik. Ama tabii biz federasyonumuzdan şunu bekliyoruz. Yani federasyonumuz karşılasın istiyoruz. Çünkü muhtemel dünya, bunlar dünya şampiyonları olan şeyler muhtemel Avrupa şampiyonu. En muhtemel Avrupa şampiyonu onlar, yani üçü. Bununla ilgili biz gerekli girişimde bulunduk ve bedellerini ödedik.
Hı. Yani dünya şampiyonlarımız Belarus'ta Türkiye bayrağını dalgalandırmaya devam edecekler.
İnşallah dalgalandıracaklar.
Orada Türkiye adına yarışmaya devam edecekler.
Evet, dünya şampiyonu ve çok yeniler. 1,5 ay önce dünya şampiyonu oldular. Avrupa şampiyonasında da bizim en büyük kozumuz onlar. Dolayısıyla federasyonun karşılayamadığı şeyi bedellerini iş adamımız karşıladı.
Hemen her kiloda, her siklette.
Yaklaşık bayanlarla beraber 20 civarında sporcumuzun gitmesi gerekiyor. Karşılayanlar var ama karşılayamayanlar da var. Biz tabii üçünü karşılamayla ilgili girişimlerde bulunduk. Elimizden gelen onlarla ilgili yaptık. Eğer gidemezlerse çok yazık olacak. Çünkü biz dünya üçüncüsü bir takım olarak, 102 ülke içerisinde dünya üçüncüsü bir takım olarak orada o yetenekteki tüm sporcularımızı, o Avrupa şampiyonasını hak eden tüm sporcularımızı getirmeliyiz. Bu konuda federasyonun ve devletimizin elinden geleni yapması gerekiyordu.